Evet. Değerli arkadaşlar, nerede tıkalı kanal var? Sultan Tesisat orada sıfır beş otuz beş yedi yüz on sekiz doksan dokuz yirmi altı derken bir de su kaçağınız var. Yine Sultan Tesisat orada sıfır beş otuz beş yedi yüz on sekiz doksan dokuz yirmi altı diyoruz. Arkadaşlar yeni gelmiş buraya. Prosedürleri bilmiyorsunuz. İlk defa bununla kanal açtıracaksınız. Doğru mu?
Doğrudur.
Heh, mutfak gideri tıkalıdır arkadaşın. Zamana Osman kardeşimiz bizi aradı, ev sahibi. Biz de geldik. Bu kanalı açabileceğiz mi?
Açacağız herhalde yardımınızla.
Ama şimdi prosedürleri e, bilmediğin için anlatayım. Ona göre biz bu işe devam edeceğiz. Eğer yok olmaz dersen servis paramızı vereceksin. Biz gideceğiz.
Tamam.
Şimdi şuraya tutar mısın kardeşim? Şu büyük hortumu görüyorsunuz değil mi? Ucu nereye gidiyor bunun? Al da kenara çık. Dışarı gidiyor. Şimdi biz bu kapının önünü kapatacağız. Bütün kapıların önünü. Biz burayı suyla dolduracağız. Ne kadar dolduracağız suyla? Yani aşağı yukarı otuz kırk santim suyla dolduracağız. Doldurduktan sonra, bak iyi dinle. Doldurduktan sonra şu motoru görüyor musun kardeşim? Bu motorla o koridordaki suyu, havuzla dolmuş suyu, havuz gibi dolmuş suyu komple alacağız. Buradan senin pimaşına verip o tanzikli suyla biz bunu açacağız. Ama laminat ıslanır, halı ıslanır, kapı ıslanır. Mesuliyet kabul etmiyorum ben.
Diyorsun.
Evet, sen ne diyorsun peki?
Ben, ben de kabul etmiyorum.
Niye etmiyorsun abi?
Öyle <laughs> sadece gider açacağım.
E buradan su gelirken kabul ediyorsun yağlı su da. Niye temiz su da olsun? Bir şey olmaz yani, ne olacak?
Yok yok. Yok yok. Zaten öyle bir şey yapmayacağınızı biliyorum. <laughs> Sen çalışmanı yap rahat. Gönül rahatlığıyla sen yap.
Öyle mi?
Evet evet.
Arkadaş gönül rahatlığıyla yap dedi. Biz de gönül rahatlığıyla yapalım. Bakalım aşabileceğiz mi? Kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olun.